iki bin yirmi beş İkizler Burcu'na geldi sıra. Bir lokma su içeyim. Evet, İkizler Burcu. Tarot kartlarında sizin kartınız Aşıklar. İkizler, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler için iki bin yirmi beş yılını şöyle bir gözden geçirelim. E, son Koç'taki tutulmadan sonra artık Ay düğümü tutulmaları e, Balık Başak aksında olacak ve sizin onuncu evinizde, bunun karşılığında da dördüncü evinizde gerçekleşiyor olacak. E, onuncu evinizde gerçekleşecek olan Kuzey Ay düğümü sizin hedefleriniz konusunda ve yeni hayata yapılanma, iş konusunda yapılanma hususunda daha farklı bir profil çizme arzusuna tetikleyebilir. E, bu evdeki bir takım değişiklikler ya da ev hayatındaki konumunuzun değişmesi olarak da düşünebiliriz. Peki ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizlerin bu balık başak aksındaki tutulmalarda nasıl etki alacağını tarot kartlarımıza bir soralım. Tarot kartlarımız der ki bir değnek dokuzlusu çıktı. Değnek dokuzlusunda evet bugüne kadar belki çok yoruldun. Çünkü senin e, işte on bir beş aksında tutulmaların vardı ve bu seni biraz yordu. Artık sonuna geldin. Yani eylemlerini farklı şekilde yapılandırdığında ya da kendini nereden zevk aldığını algılayabildiğin ya da nerede başarılı olduğunu algılayabildiğin süreçte daha doğru bir yere götürebilirsin. E, bu seni yormuş olabilir ama bu edinmiş olduğun tecrübeler artık seni bambaşka bir grade'e, yani bir seviyeye çıkartabilir dedi kartımız. Peki şöyle yılı üçe bölersek nasıl başlayacağız, nasıl gideceğiz ve yılı nasıl bitireceğiz diye birer kart çekelim bakalım. İkizler, yükselen ikizler ve Ay burcu ikizler, canım Türkiye'min de Ay burcu ikizlerdir bu arada. Evet, yıla başlangıç bir değnek şövalyesi kartıyla geldi. Çok hızlı başlayacaksın anladığım kadarıyla. Hareketli bir iki bin yirmi beş başlangıcı seni eylemsel anlamdaki bu canlı fıkır fıkır halinle daha savaşçı bir ruh, hiç değilsindir aslında ama daha iş bitirici bir hale getirebilir. Ama ne demiştik biraz evvel? Tutulmalar çünkü senin onuncu evinde olacak. Muhtemelen işinle alakalı daha böyle sonuca odaklı bir takım e, kafandaki planlamaları çözümlemeye odaklayacaksın ve aksiyona geçeceksin. E, biraz Merkür Retrosu'nu unutma. Yavaş yavaş halletmeye çalışman gerektiğini de söyleyebilirim. Peki ilerleyen zamanda ne olacak? Aa, bu hareketlilik bir tılsım onlusu verdi. Bu hareketlilik sana zenginlik getirecek. E, para kapılarında bereketinin artması, yeni para kapılarının sana çok çok güzel, değerli e, kazançlar sağlaması söz konusu olacak. Bu o kadar güzel olacak ki kendini farklı şekilde yapılandırıp belki de e, bolluğunun bereketinin çevrene ve ailene kadar taşmasına ve e, bu nimetlerden herkesin yararlanmasına sebebiyet verebilir. Peki yılın sonuna doğru neler olacak? Bir yıkılan kule kartı çıktı. Şimdi bunların üstüne yıkılan kulenin çıkmasını çok da kötü nitelendiremeyeceğim ama şöyle diyebiliriz bu konuda. Bu kazancın yüksekliği, sana gelen belki para akışının hoşluğu acaba biraz egonun mu yükseltecek ya da biraz kendini yüksekten mi görmeye başlayacaksın da bir yıkım olayına e, sebebiyet vereceksin? Bir takım insanların belki seni çekememesi de söz konusu olabilir. Hiç beklemediğin insanlardan alacağın tepki hayallerinin belki yıkılmasına ya da ortam ortamının değişmesine sebep olabilir. Tabii diğer kartlarımızı da soracağız hemen ki oradan da bir destek alalım. Nasıl yapılandırmalıyız, nasıl düşünmeliyiz, nasıl hareket etmeliyiz diye diğer kart desteme hemen geçiyorum. Şöyle bir düşünürsek ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler iki bin yirmi beş yılında nasıl düşünmeliyiz, nasıl eyleme geçmeliyiz, duygu dünyamızı nasıl yapılandırmalıyız ve sonuç bize ne verecek diye kartlarımıza soruyoruz. Evet, burada bir kupa sekizlisi çıktı. Duygusal anlamda çok derinleşti isen eğer, bu sene senin için duygusal konularda derinleşme senesi değil diyor. Artık o, o mentaliteden çıkıp farklı bir yere doğru ilerlemen gerekiyor. Çok böyle tutkulu musun ya da çok aşık mısın, çok işte melankoliye mi düştün? Bunu artık bırak. Farklı bir tecrübe senin için var ve burada da zihnine doğru yolculuk yapman gerektiğini düşündürdü bana bu kart. Peki eylemlerin nasıl olmalı? Ne yaparsan yap, bir kader çarkı çıktı. <laughs> Ki zaten hali hazırda Jüpiter sende, bu bir Jüpiter kartıdır. Ne yaparsan yap şans senin yanında olacak. Yani en ufak bir tereddüte bile gerek yok. Attığın her adım, gittiğin her yer, açılan sana her kapı uğurlu, bereketli ve güzelliklerle geliyor olacak. Peki duygusal yapılandırma nasıl dersek, duygusal anlamda ne yapmak istiyorsan aslında yapabilirsin ama biraz evvel dedi ya, mantıklı olman gerekiyor. Yani o melankoliden çıkman gerekiyor dediği için çok melankolik ve kendini kaptırdığın ilişkilerden ziyade daha kendini bildiğin, ne istediğini bildiğin ilişkilere doğru net adımlar atmanı tavsiye etti kartlarımız.
Peki böyle yaparsan sonuç ne olacak? Evet, bir güç kartı çıktı. Gücünü elde edeceğin, merhamet ve sevgiyle yaklaştığın her olayın sana pozitif anlamda ışık saçarak geri döneceği bir iki bin yirmi beş yılı senin olabilir ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler. Peki eril dişil kartlarımızdan bir mesaj isteyelim mi? iki bin yirmi beş mesajı isteyelim. Bakalım ne diyecek? Hemen bir eril dişil kartı çektim. Gitmek değildi onun gidişi. İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi? Biraz evvel de bir kupa sekizlisi çekmiştik farkındaysanız. Demek ki e, sizden gitmek isteyen de birileri olacak. Yani bazı şeyleri duygusal anlamda bitirmeniz gerekiyor. E, ve yeni yapılanmalar gerçekten kartlarımızda da çıktı. Sevgi odaklı, merhamet odaklı ama sevginin gücünün farkındalığı odaklı bir iki bin yirmi beş yılı geçirmeniz gerektiğini söyledi kartlarımız. iki bin yirmi beş size aşk, bereket, sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.